Selam arkadaşlar, Zenmarket ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ichigo.
Ben Medkan. Bu hafta sizle haftanın Japonya ve anime gündemleriyle birlikte beraberiz. Bu gündem serisinde bütün haftalar boyunca böyle genel olarak anime gündemleri, Japonya'nın gündemleri, ara sıra da Japon oyunları gündemlerinden konuşuyor olacağız.
Genel oyun gündemi de dahil. Yani genellikle Türkiye üzerinden bir gündem değil de Japonya üzerinden bir gündem konuşmaya çalışacağız.
Genel oyun...
Birazcık daha böyle sanki Japonya'msı, Japonya'da yaşıyormuş gibi bir hava vermeye çalışacağız. Tabii ne kadar becerirsiniz. Hani Türkiye'de yaşayan Türkiye'de sonuç olarak.
Evet.
Ne kadar mesela 60 yaşında gözükse de. Bu haftanın gündemi gençler, 4 tane ana konumuz var. Birincisi kesinlikle ama kesinlikle işi en basit siyasetten girersek ortaya buluruz diye düşündük. Japonya Meclisi'nde yumruklar havaya uçuştu. Ciddi ciddi Türkiye Meclisi gibi Japonya'daki meclisteki milletvekilleri de yumruklaştı.
Bu arada tek tek konuların hepsini anlatma.
İkinci konumuz
O konudan devam edelim. Yani şu konumuz bu konumuz diye gerek yok.
tamam.
Bu arada dediğin kadar havada uçuşmadı. Hani videosuna baktım. Öyle kenarda birkaç tane şey yapmış. Hani bizim böyle meclisteki harareti ben göremedim açıkçası. Biraz izlerken <laughs> sıkıldım diyebilirim böyle.
Ya bana
Yani adamlar medeni abi yani o kadar böyle güzel bir meclis kavgası, böyle birbirine girmeli bir şey falan. Tam anlamıyla olmamış ama yine de şey 10 üzerinden 7'lik bir kavga diyebilirim yani açıkçası.
ya şimdi şöyle ben Japon meclisi çok dikkat çekici buluyorum açıkçası. Çünkü şey var. Taraflar çok belli. Hani bizim mecliste görüyorsunuz hani sağa yakın sola yakın. Ortamsı, sağcı ama sola düşünce katan hani biliyorsunuz artık hani direkt solcu, direkt sağcı var. Japonya meclisinde ama hani çok belli. Hani bir tarafa bakıyorsun adam tek başına oturuyor. Öteki tarafa bakıyorsun 40 kişi orada. Hani videoyu bir miktara koyarız büyük ihtimalle montajda da hani görürseniz siz de diyeceksiniz. Hani bu adam tek, karşıda 20-30 kişi var. Ve hani adam şey var. Zıt görüşteki adamın 30-40 kişinin arasına girip zıt görüşteki kişinin başındakine vurmaya falan <laughs> çalışıyor. Komik bir olay.
Yani kavganın sebebi neymiş? Hemen ikinci ekrandan okuyorum. Reiwa Shingensumi Partisi'nin lideri Taro Yamamoto, Ulusal Meclis'teki göçmenlik yasası oylamasını engellemek için milletvekillerine saldırmış. Yoruma şey yazmışlar, fazla anime izlemişler. <laughs> Neyse.
Türkler onu izlemeden yapıyor ya. Bir şey var mesela TRT'nin bizim ana haber kaynaklarımızdan birinin Japonya'daki haberleri anlatan bir sitesi var. Orada geçmiyor haber. Hani Ondan dolayı bulmamız imkansıza yakın ama bu kadar kurcaladık, bu kadar bulduk. İkinci konumuza geçelim istersen.
Arkadaş iyi bulmuş haberi bu arada. Yani arkadaş iyi bulmuş, getirmiş haberi gerçekten.
Vallahi saygı duydum bu arada.
Harbiden.
Şey var. İkinci konuya geçelim. Japonya'da sushi yüzünden bir tane liseli gence 67 milyon yenlik, yani ortalama 11,5 11 11 11,5 milyon liralık bir dava açılıyor.
Ne kadar diyor?
Ve bir 11 milyon lira yapıyor.
11 milyon lira.
11,3 milyon lira falan yapıyor.
Dolardan ne kadar ediyor?
Aynen. Dolardan ne kadar ediyor? Biri bile etmez sanırım. Neyse.
Ya bir 500 bin liralık, 500 bin dolarlık bir şey açılmış diyebiliriz yani dolardan bakarsak.
Yarım milyon dolarlık bir dava açılmış ve davanın sebebi ne biliyor musun?
Hı.
Sushi restoranında şey yapıyor. Soya şişesi var ya, soya şişesi.
Evet.
Hani damlatma. Onun o soya şişesini yalıyor. Değil mi? Hani
Yani bunu yalarken videoyu falan çekmiş olmalı. Hani dava açacak seviyedeyse bir yerlerde paylaşmış olmalı. Çünkü hani bizim mağazamıza geldin bunu yaladın desen en fazla kovarsın mağazadan. Gidip de yarım milyon dolarlık dava açmazsın yani, anladın mı?
ya şimdi şöyle bir şey var. Anladığım kadarıyla restoran biraz popüler ve lüks bir restoran.
Hmm.
Hani liseli bir genç oraya gidip böyle bir şey yapınca restoranın namusuna, gururuna, işte şeyine, adı nedir?
İtibarına.
Konuşan itibarına. Bu arada Medkan kardeşimiz İngilizce öğretmenidir. Ama İngilizce yapacak bir şey yok.
Ne alakası var? <laughs> Ne alakası var?
İtibarına arada göndereyim dedim. İtibarına bir leke sürülmüş gibi oldu anladığım kadarıyla ama 67 milyon yen ne demek ya? Zaten Japon asgari ücreti kaç bin yendi kanka? Bir dakika.
Yıllık mı aylık mı?
Aynen yıllık. Aylık ortalama 180 bin yen.
180 bin aylıksa yani bir yılda ortalama 1.8 milyondan düşün.
2 milyon yen kazanıyor. 2.2 milyon yen kazanıyorlar say.
Aynen. 2, 2,5 milyon yene yakın bir şey kazanıyor.
Matematik bitti şu an.
Senin çok büyük bir meblağ var. Büyük ihtimalle şeyden bu kadar yüksektir.
2,5 çok lan.
Gelir durumunu biraz görmüşlerdir. Bakmışlar biraz şımarık bir zengin çocuğu gibi bir şey görmüşlerdir belki ve o yüzden öyle bir ceza vermek istemişlerdir.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ama hani ya da kanka Japonlar bu tip itibar konularına çok önem veriyor. Yani hareketiyle adamlar bu yüzden yapıyor. Hani onur, gurur bu tip şeyler çok önemli onlar için.
Gencin adını açıklamamışlar. Davanın sebebi olarak söyledikleri şey direkt olarak şey, müşteri sayısında bu video keskin bir düşüşe yol açtı. Yani açıkçası benzerini düşün. Nusret'e hani böyle bir tipin gittiğini düşün. Herkesin tuz döktüğü, o tuzlu böyle yaladığını düşün ya da tuz kasesi verirler orada biraz galiba.
Galiba.
Evet, galiba bizi
Orada tuz kasesi ya da tuzluk düşün, tamam mı? Kaşığı direkt böyle yalayıp oraya geri koyduğunu düşün. Hepsinin o kaşığa yakıştığını, yapıştığını falan düşün. Yani Nusret'e de kimse gelmezdi böyle bir durum olsa. Gelen gelir değil ama hani yani bir düşüş olurdu.
Yok lan kanka, bir tane koyar da ensesine göndeririz hani Nusret'ten bahsediyoruz. Hani Türkler çalışıyor orada.
Videoyu çekip her yerde paylaştığını düşün ama. Bu böyle bütün Instagram şeyinde, feed'inde senin karşına çıkıyor.
Ha, öyle evet, dava açar.
Görüyorsun her yerde bunu. İşte
Dava açılır, öyle dava açılır.
yani benzeri bir durum olur.
Küçük bir düzeltme, konuşurken bir bilgiyi vermeyi unutmuşuz. O da liseli öğrenciler sadece soya sosu şişesini yalamıyor. Aynı zamanda banttaki tabakları ve de sushileri de yalıyor. Yani sadece soya sosu şişesini değil. Önemsiz ama yine de verelim dedik.
Sonraki haberimize bakalım. Türk lirasının değer kaybının tetikleyicisi Japon ev hanımlarıymış. Japon ev hanımları yüzünden Türk lirası düşüyormuş. Bunu söyleyen kişi ünlü stratejist bir de hani öyle Shant Manukyan söylemiş. Bloomberg'ın kendisine ulaşan analizini paylaşarak demiş bunu. Bloomberg'den gelmiş yani. Hani ortada bir şaka yok. Ben en başta küçük bir şaka programıdır, dalga geçiliyordur. Abi Türk lirası bizim ev hanımlarımız yüzünden düştü diye düşünüyordum ama yok. Hani öyle bir mevzu yok. Demiş ki adam direkt şöyle söylemiş. Günaydın. Bloomberg haberine göre TL hareketi Japon ev hanımları tarafından tetiklenmiş. Direkt kelimesi kelimesine bunu söylemiş. Şimdi bu durumun sebebini biraz açıklamak ister misin? Niye Japon ev hanımları Türk lirasını etkiliyor?
Ya kanka zaten Afrika'da iki tane kabile birbirine mızrak atsa olan bizim ekonomiye oluyor. <laughs> Hani şaka bir yana gençler.
O
Şimdi şöyle bir şey var. Japon ev kadınları ekonomide kullanılan bir tabir.
Hı.
Japon ev kadınları için gençler en temel tabiriyle şu. Asyalı borsa yatırımcısına deniyor. Yani Asyalı olup Asya'da yaşayan, özellikle Japonya'da yaşayan ve Türk borsasına yatırım yapan yatırımcıların Türkiye'deki bir lakabı Japon ev kadınları. Hani bu lakabın çıkma hikayesi de var ama hikaye tam olarak gerçek mi, gerçek değil mi kesin olmadığından dolayı şimdi bunu anlatırsam o hoş kaçmaz. Ama yok, internete yazın, ona diyor da falan bütün kaynak var bu konu hakkında. Bulabilirsiniz.
Yani şöyle diyebilir miyiz?
Hani. Yani
Asyalı yatırımcılar Türk borsasından işte yenleri, dolarları falan çekmiş. Haliyle Türk lirası düşmüş.
daha doğrusu Asyalı yatırımcılar TL'den dolar ve borsa TL'den yen dolarını çekmiş durumda. Bir miktar.
O şekilde. Anladım.
Aynen TL yaptı yatırımdan vazgeçmişler.
O tabii etkiler abi. O zaman normal. <laughs> Onlar şey yapıyorsa etkilenmesi kadar normal bir şey yok yani.
Aynen aynen. Gördüğüm bir kaynakta Asyalı yatırımcının %22'sinde geri çekilmiş ondan dolayı.
Bu çok büyükmüş.
%22'si yani şimdi
Beşte biri gitmiş. Beşte birinden fazlası gitmiş.
Hepsi komple gitmemiş. Hepsi yatırımının bir miktar kısmını çekmiş. Çünkü hepsi böyle hani yüzünü çekilen yok şu an. Ama Asyalı büyük yatırımcı ve küçük orta segment yatırımcı böyle küçük miktarda bir birikim çekmiş.
Anladım.
Yani o ne kadar oynayacağını bekliyorlar şu an hani duruma göre çekip çekmeyecekler.
Anladım.
Ama bir başlangıç var.
O zaman şey diyebilir miyiz? Japon ev hanımları ileride daha fazla da TL'lerin değer kaybına sebebiyet verebilir diyebilir miyiz?
Ortalama kanka 9-10 liraya kadar etkileyebiliyorlar.
Bayağı bayağı fazlaymış. Bir şey diyeceğim.
Bayağı fazla.
Niye bunların adı, yatırımcının adı Japon ev hanımı yani? Onun nasıl gelmişti öyle bir mevzuya denk gelmiş yani? Acaba şey mi? Bunlar kanji'de aynı yazılıyor ama farklı okunuyor gibi mevzu falan mı var böyle? Hiragana'da böyle okunuyor, kanji'de şöyle okunuyor gibi bir mevzusu mu var?
Ya kanka onun basit yine olayı şu: Japon ev kadınları Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'den giderken bir şeyler alıp götürmeyi seviyor. Yani Japon turistler, tamam mı?
Hmm.
Anamını ayağını. Hani bunu sevdiklerinden dolayı bunu görünce bize Türkler de hani Japon ev hanımı demeye başlıyor. Japon ev hanımları çok tutumludur. Yani evin ekonomisini bir tık onlar yönetir erkekten daha çok. Yani evdeki mutfağı o bu şu komple onlar yönlendirir. Hani erkek ve kadının orada bir bölümü var.
Aa, o da var.
Hani bu da bilindiğinden dolayı bizim Türkler Asyalı yatırımcı Japon ev hanımı demeye başlıyor. Ev kadını veya.
Anladım. Güzel bir şeymiş.
Hani olay böyle böyle deniyor da birkaç farklı kabul edilen şey var. Bu lakabın nereden çıktı? Hani bu tip ekonomik lakaplar
Bu lakabı bizim Türkler mi söylüyor? Yani bu lakabı Japonlar söylemiyor yani bu yatırımcı.
bizim Türkler kanka Asyalı yatırımcı diyor.
Bizim Türkler söylüyor.
Yok, bizim Türkler. Aynen, bizim Türklerin kullandığı.
Aa.
Türk ve daha çok hani Avrupa'nın yarı Avrupalı yarı Türk böyle.
Aa,
Yani tam bir kesim işi yok ama lakabı bana ekonomide.
anladım. Anladım.
Hani bazı lakaplar kanka tam olarak nasıl oturdu bilinmiyor. Hani mesela Kanun Süleyman'a da niye Kanuni dendiğini oturup araştırsan net bir cevabı yok. Sadece tahminler var. En çok bu tahmin olabilir muhabbeti var.
Anladım. Anladım. O zaman son haberimize geçiyorum. Hayao Miyazaki'nin yeni filmi geliyor yolda ama bu film için herhangi bir fragman ya da herhangi bir görsel falan hiçbir şey görmeyeceğiz. Hani direkt sinemaya çıkacak. Aa buymuş demek diyeceğiz <laughs> ve gideceğiz yani. Hani o şekilde gözükecek. O şekilde gözüküyor.
Bir şey diyeyim mi? Hayao Miyazaki benim en saygı duyduğum ve en sevdiğim hani böyle aşık olduğum Japon yönetmendir. Hani bu adamın kaleminden çıkan neredeyse bütün eserler mükemmel denebilecek seviyede. Hani dünyaya anime sektörünün gerçekten böyle bir felsefik değerinin olduğunu, anime sektörünün gerçekten hani film ve dizi sektöründe bir anlam olduğunu gösteren film olan Ruhların Kaçışı'nı yapan insandır kendisi. Hani Japonya'da çok öyle bir isimdir ve ne?
Oscar aldırdı zaten. Hani animasyon dalında Oscar aldırdı zaten. Bu Oscar ödüllerinde en iyi yabancı ödül.
İlk Oscar İlk Oscar alan anime filmi Ruhların Kaçışı.
Yani
Yani ilk Oscar alan anime yönetmeni Hayao Miyazaki.
yani ki hani Oscar'da da şöyle bir mevzu var. Genelde Oscar işte en iyi yabancı film kategorisi dışında Amerika dışında böyle kendi ülkeleri dışında çok fazla yabancı dilde özellikle bir de hani Avrupa ülkesi de değil ödül vermez.
Asya vermez.
Yani mesela şey çıkmıştı, Parasite filmi en iyi filmi almıştı ve herkes şok olmuştu. En iyi filmi Amerikalı olmayan bir film alıyor falan diye. O derece bir şok olmuştu. Yani bu o Miyazaki'nin ta 20 yıl önce bir de bunu alması
Yani bak bir de şey var. 20 yıl önce olmayan bir şey var günümüzde. Günümüzde SJW muhabbeti var. Bu da şu anlamda geliyor. Etnik toplumlara daha fazla değer vermek. Basit, çok basit yani bir konuda ele alıyor. Lütfen linçlemeyin, yanlış anlamayın.
dengelemek için falan.
Yani bu yüzden şey var hani günümüzde Amerika dışındaki ülkelerin yaptığı filmlerden, dizilerden, ondan bundan ödül almak çok daha kolay. Çünkü hani artık
Geçmişe kıyasla evet.
çünkü şey var artık ödüller dağıtıldığına baktığında %80 Amerikalıysa bir şey diyor direkt ben şike var, o var, bu var muhabbeti başlıyor. Irkçılık var falan deyip ciddi anlamda bir sonraki senenin Oscar ödüllerinin reytingi falan düşüyor. Bizim Türkiye'de bu çok fazla etkili olmasa da yurt dışında SJW'ler gerçekten çok olmasa da bir miktar bir etki payları var. Hani en azından yatırımcıyı ne?
%20 çok bu arada. %20 yani o kadar da az değil yani %20 etkiliyorsa hani
Yani işte etkiliyor, en azından yatırımcıyı çekiyor. Mesela Amerika'da bir yasa yürürlüğe girecekti. Artık her ev yeni evler inşa edilirken çatısına drone iniş pistleri inşa edilecekti ve ilginç bir şekilde SJW'ler buna kafayı taktı. SJW'lerin bir kısmı yasa yürürlükten çıktı. Yani yürürlüğe girecekti, giremedi. Yani bu yüzden biraz etkililer. Ve bundan çekindiklerinden dolayı da artık her filme ve yani ve ödül dağıtırken yurt dışındaki filmleri de vermeye çalışıyorlar. Ama bundan 22 yıl öncesi 2001'de Ruhların Kaçışı'na çıktı dönemde böyle bir şey yoktu. Hani adam yani Ruhların Kaçışı'nı izleyen gençler sanat tarzıyla, dizaynıyla, işte çizimiyle, hikaye anlatışıyla, animasyonuyla her şeyle çok özel bir film. Ben ailemle izlemiştim ilk defa ve benim ailem bile izlemiş, çok beğenmişti.
ben 4 yaşındayken 4-5 yaşındayken 2005'te falan herhalde onun şeyini gitmiştik gelecek sinemasına gitmiştik ve altyazısı da hiçbir şey anlamayıp filmin yarısını çıkmak istemiştim.
Mükemmel bir yapımdır.
O da öyle bir şey yani. Yıllar sonra onu tekrardan izledim. Böyle aa bu film bu filmiymiş diye. 15 yıl sonra falan tekrardan gördüm onu.
Ben de o Totoro'da Ben de onu Totoro'da yaşamıştım. Bak yine Miyazaki'nin bir filmi. Şey, çocukken televizyonda bir ilk defa görmüştüm. Tamam mı? Ama hiç baştan sona izleyememiştim.
Geceleri rüyama falan giriyordu hani. Ondan sonra kaç? 12 yaşında falan anime başladığım dönem değil de şey var, Avatar izliyordum.
Hı hı.
Avatar izlerken bir şekilde karşıma çıkmıştı, öyle izlemiştim. Tekrardan.
Hı.
Aa bu muymuş demiştim.
Şey şimdi. Haberi biraz haberi ucundan değindik.
Neyse.
Ben bir ayrıntılı okuyayım. Japon dergisi Bungei Shunji'ye Cuma günü verdiği bir röportajda Ghibli'nin uzun süredir baş yapımcısı olan ve Miyazaki'nin sağ kolu olarak kabul edilen Toshio Suzuki, Miyazaki'nin son filmi How Do You Live In How Do You Live mi koymuşlar ismini? Bak ben ismini şu an öğreniyorum. <laughs> How Do You Live'in vizyonundan önce filme dair fragman, reklam ve benzeri hiçbir tanıtımın yapılmayacağını açıklamış. Filme dair alınan tanıtım yapmama kararını açıklayan Suzuki şunları söyledi. Ghibli şirketi reklam operasyonlarının bir parçası olarak insanların yaptığımız filmleri izlemelerini istedi. Biz de bunu düşündük ve bu amaçla pek çok farklı şey yaptık ama bu sefer bunu yapmamıza gerek yok diye karar aldık. Daha önce yaptığın şeyi tekrar yaparsan sıkılırsın. Bu yüzden farklı bir şey yapmak istedik. Peki. Güzel yani mantıksız değil adamlar yani hani Ghibli'nin filmleri hem adını yazdırmış bir de Ghibli'nin filmi geçti Miyazaki ismi tek başına ismini koymuş zaten orada.
Ya adamı evet evet, ben de onu kullanacağım.
Hani o Miyazaki ismini gördüğü için sadece gidecek çok büyük bir kesim var bizden yani. Hani yani sen şey gördün mesela hiç reklam yok, hiç fragman yok ama Tarantino film çıkardı.
Bayağı bir. Ya biz
Gider misin gitmez misin? Ben afişini görmesem ismini görmesem bile giderim.
%90 giderim.
Çok net söyleyeyim hani ne yapmış acaba diye.
Ben %90 giderim hani.
Yani
Böyle bir, ya Miyazaki de öyle bir insan işte. Bizim, ya abi Türkiye'de bile tamam 35-40 yaş arasında Miyazaki tanıyan insanlar var. Adamlar anime izlememiş, sadece Miyazaki filmleri izlemiş.
evet.
Ya bakıyorum tamam mı? Gökteki Kale, Prenses Mononoke, Yürüyen Şato, Komşum Totoro, Küçük Deniz Kızı Ponyo. Hele benim çok çok sevdiğim Rüzgarlı Vadi. Hani adamın hayatı başyapıtlarla dolu. Hatta ilginç bir şey daha söyleyeyim. Bu adamın oğlu şey yapıyor. Kendi çıkarttığı filmlerde bile sanki babasının da bir etkisi varmış gibi göstererek babasının ismini kullanmaya çalışıyor.
Mesela
Filmleri daha çok izler, daha çok reyting alsın diye.
şey mesela bu Yer Deniz Öyküleri.
Yerleri öyküleri.
Yer Deniz Öyküleri filmini mesela Goro Miyazaki yapıyor. Ben hep onu şey sanıyordum. Hayao Miyazaki yapıyor sanıyordum ama aslında adamın oğlu yapmış.
Yok yok, o adamın oğlu yapıyor. Goro Miyazaki yapıyor ama belki evet, filmin başlangıcındaki birkaç kısmını babasına düzenletiyor diye biliyorum.
Evet yönetmen o yani.
Bu sayede babasını da ana yönetmen gibi gösteriyor.
Aa,
Babasının attığı temeli o kareye çıkarıyor.
bir dakika oğlum.
Bütün filmini öyle kullanır.
Bir dakika bir dakika. Şimdi adam resmen hani ödevini biraz babasına yaptırmış. Böyle bir şey olmaz yani. Öyle baba ben şu kısmı yapamadım bu kısmı sen de halletsen olmaz mı demiş yani.
Yani işte yaparken
Ben artık ben izlemem aga. Ben artık izlemem. Ben bir daha izlemem abi. Vallahi öyle bir şey yok.
Ben izlemem.
Ya mesela benim Miyazaki'nin yönetmeni olarak görüp de sevmediğim tek bir filmi var. O da Pompoko. Pompoko bana hiç pek hitap etmeyen bir filmdi.
Tontoko mu?
Ama evet Pompoko ama ilginç bir şey değil.
Pompoko. Ha.
Aa, Pompoko'da da ana yönetmen Miyazaki değil, Isao Takahata diye bir eleman. Bu adam da aynısını yapıyor. Hani filmde Miyazaki'nin ismini geçirebilmek için Miyazaki şey var. Bazı şeyleri Miyazaki'yi danışıyor. Ondan sonra ona da bir pay veriyorlar diye biliyorum. Hani girin Miyazaki'nin şeyine böyle filmlerine bayağı bir film var. Bunları bir başyapıt olanlara Miyazaki'nin kendi yaptıkları, başyapıt olmayanlar Miyazaki'nin yardım ettikleri genel olarak.
Yani adam o kadar
Böyle bir insan.
da zaten kendisi anime sektörünün bu kadar temelinde olmasına rağmen animelerden biraz nefret ettiğini <laughs> göz önüne alırsak ay bütün filmlerle uğraşmak istememiş olabilir. Yani birazına yardım ediyorum adımı yaz geç falan yapmış olabilir çünkü abi adam yoruldu. Yorulmasını geçtim. Anime was a mistake.
Ya adam
Yani hani adamın sevmemesi cidden var yani. O kadar hoşuna gitmiyor animeler o kadar yani.
olabilir. Açıkçası ben Miyazaki'nin hayatıyla ilgili zaten upuzun bir video yapmak istiyorum. Çok çok istiyorum. Adam 1941 yılında doğan bir insan. Hani bu adam ilk doğduğunda İkinci Büyük Dünya Savaşı devam ediyor. Hani o tip bir toplumdan çıkıp tamam mı?
Yani evet.
Böyle bir hayal gücüyle bunları yapması. Dikkat ederseniz gençler Ruhların Kaçışı ve Mehmet şey, Rüzgarlı Vadi'de de İkinci Büyük Dünya Savaşı sonrası Japonya mentalitesine ufak ufak göndermelerle gösteren hani işte bazı bölgelerdeki renk tonunu, bazı karakterlerin düşünce yapısını çok fazla ön plana çıkaran. Hani adamın beslendiği şey aslında yani beslendiği şeylerden biri yaşadığı yarı travmatik denebilecek biraz ağır bir Japonya yani büyüdüğü yarı travmatik Japonya. Saygı duyulacak bir insan. Ben çok saygı duyuyorum.
Zaten adamın en
Ve bu filme de gideceğim. Fragman izlemeden aşk filmi olsa yine gideceğim bu arada.
ya gidilir ki.
Türkiye'ye geldiği gibi gideceğim.
Gidilir mesela şey bu arada o İkinci Dünya Savaşı'nın yine etkisi var şimdi. Adamın en sevdiği, kendi yaptığı eserler arasında en sevdiği film Rüzgar Yükseliyor. Yani
Rüzgarlı bak. Rüzgarlı yükseliyor mu? Rüzgarlı Vadi mi?
Rüzgar Yükseliyor. O İkinci Dünya Savaşı döneminde geçen biraz o uçak yapımını anlatan, uçak üzerine hayalleri olan o mühendisi anlatan film adamın favori filmi kendi filmleri arasında yani. 2013'te onu yaptı. 2013'ten beri şu an filmini görmüyorsun mesela doğru düzgün. Yardım ettikleri var. Kendisinin içinde oldukları yok ama yani.
Genel olarak şey var. Yakın çevresindeki insanlar dediğim gibi hani adamın ismini kullanmaya çalışıyor ve çok büyük bir isim ama hani küçük bir isim de değil. Çok büyük bir isim.
O yakın çevreye geç zaten stüdyo onun abi yani. <laughs> İsmi kullanırsa hadi 3-5 şey karaladım bana işte birkaç milyon doları gönder falan yapacak adam yani. Öyle hadi bir sayfa karalar al bak karakter bu, ana karakter bu. Hadi al şunu ismimi yaz oraya. Şimdi bana paramı ver ben uğraşmak istemiyorum hadi yeter falan der yani. Yani mesela şimdi bu yeni filmi diyor.
Bu arada
Bu gerçekten onun yönetmeni olduğu bir yeni film mi yoksa yine yardım ettiği bir film mi bilmiyoruz mesela.
direkt onun yönettiği gibi gösteriliyor.
Onun yönet.
Ama film çıkmadan net bir şekilde o anlaşılmadı ama o yönettiği gibi duruyor. Çünkü filmin bütün basın açıklamalarının neredeyse %40'ını adam kendi yapıyor. Miyazaki'nin bir de öyle bir huyu vardır. Kendi yönettiği filmlerin basın açıklamaları en azından şey var böyle dörtte birini kendi yapmayı tercih eder. Yaptırtmaz.
Yani o kadar <laughs> şey diyor emeğini almışım ekranda da ben gözükeyim biraz diyordur yani. Haklı. Adamın hakkıdır. Dedeme helal olsun valla.
Yani.
<laughs> Evet bugün daha bahsedeceğimiz ayrıca bir haber kalmadı. Sonraki hafta o zaman görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz gençler. Zenmarket ekranlarından herkese iyi günler dilerim.
Kendinize iyi bakın.